Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde film gösterimlerimizin ardından oyuncularımızla, yönetmenlerimizle, yapımcılarımızla yaptığımız söyleşilerimize devam ediyoruz. Az önce Doğudan Fragmanlar filminden çıktık ve filmimizin oyuncuları, kıymetli yönetmenimiz ve yapımcımızla beraberiz. Öncelikle hem şehrimize hem festivalimize hoş geldiniz. Sizin için bu yolculuk nasıl başladı? Erkan Bey, sizle başlayayım.
Çok teşekkür ederim. Harika, çok saygı duyduğum bir festival. Antalya Film Festivali. Burada olmak müthiş bir şey. Benim için, ekibim için de öyle. Doğudan Fragmanları Uzak Ülke'yi çektim ilk filmim. Onun festival yolculuğu devam ederken yazmaya başladım.
O filmin de bir ödülü var aslında.
Var.
Soçi Film Festivali'nde bir ödül aldı.
Evet, Soçi'den, Zaragoza Film Festivali'nden de ödül aldım.
En iyi yönetmen ödülü aldınız.
Evet, iki tane en iyi yönetmen ödülü var.
Hani onu da belirtelim.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederim. O benim ilk filmimdi. Festival yolculuğu sona doğru ikinci filme hazırlanmaya başladım. Senaryosunu yazmaya başladım. Ben böyle tretman yazıp ya da sinopsis yazıp senaryo yazan bir yönetmen değil. Yani o tür bir otör değilim. Oturup senaryo yazmaya başlıyorum. Bu da böyle oldu. Başladım senaryosunu yazmaya. Sonra bir ara verdim senaryoya. <laughs> Ondan sonra 2022'de Mahpare Hanım birlikte bu filmi yapalım dedi. Ben de dedim ki o zaman senaryoda bana yardım edeceksin dedim. <laughs> Çünkü bir kadın gözüne de bakışına da ihtiyacım vardı. Çünkü bir kadın karakter de vardı. Senaryo belirli bir olgunluğa erişmişti. Ancak daha kreatif bir şeyler arıyordum. Ve yapımcım bir senarist olarak da projeye dahil oldu ve bana o konuda destek verdi. Sonra işte bakanlık desteği bildiğiniz gibi, ortak yapımcı bulma süreçleri, bunları yapım Mahpare Hanım kendisi İspanya'da yapım eğitimi almıştı. Oradaki ilişkileri üzerinden bir İspanyol yapımcı projeye dahil oldu. Tabii bu bizi rahatlattı. Yani sinema çok pahalı bir sanat.
Ve ona nasıl bir film yapmak istediğimi cesaret edip söyleyemiyordum bir türlü. <laughs> Yani sonrasında cesaret ettim. Yani bak ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Hani destekler misin beni? Ben ne kadar özgür olabilirim dedim. O ne kadar istiyorsan, nasıl görüyorsan sinemayı öyle bir film yapmanı istiyorum ve seni destekliyorum dedi. Bu çok kıymetli bir şeydi benim için. Yani parayı kullanan bir insanın, film için para bulan bir insanın benim kadar risk alması. Çünkü gerçekten ben Doğudan Fragmanlar'da bir yönetmen olarak, ikinci filmini yapan bir yönetmen olarak ana yaklaşımların çok dışına çıkabilmeye cesaret ettim ve yapımın beni desteklemesi bu konuda çok değerli bir şeydi. Yani bu filmdeki içeride de arkadaşlar söylediler, yani hakikaten özel bir yerde, özel bir film ve bunun gerçekleşmesi kesinlikle yapımın verdiği cesaretten ve açtığı alandan kaynaklanıyor. O yüzden çok teşekkür ediyorum yapıma. Böyle bir süreçti. Sonra zaten işte mekan, yani bu ekonomik kısımlar halledildikten sonra, beni de zihinsel olarak rahatlattıktan sonra yapım, ben tabii ki işte mekanlara gittik. Yani 4 defa gittik biz. Ben kışın çekeceğime karar vermiştim ama ışığı çok doğru görmek gerekiyordu. Görüntü yönetmenim, ben, sanat yönetmenimiz, yapım gittik. Sonra provalar provalar oyuncularla olan çekmeye karar verdik. <laughs> Yani
Çekimlerin çok zor geçtiğini tahmin edebiliyoruz.
<laughs> evet.
Yani duraksamanızdan da izlediğimiz kadarıyla da.
Evet. Yani şöyle ki biz şimdi çekmeye bugün işte şu sahneleri çekeceğiz ama daha çıkamıyoruz. Hadi geri dönüyoruz. Çünkü yollar kapalı. Böyle şeylerle karşılaştık. Veya sisi çok istiyorduk ama bu bazen o kadarını istemiyoruz sisin <laughs> diyoruz mesela ve çekemiyoruz, hiçbir şey çekemiyoruz. İşte geri dönüyoruz. Bunların mesela o tip yerlerde ben tabii çok, çünkü planlamışız, çekeceğiz. Çok düşüyordum ama yapım diyordu ki yarın da var, yarın da var ve yarın da var.
Kesinlikle.
Yani bunlar çok değerli şeyler gerçekten. Çünkü hani hadi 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 çekelim, bunu çekemiyorsak bunu çıkart. Genelde böyle şeyler sektörde vardır.
Evet.
Ama yapım öyle demiyordu. Yarın var diyordu. Hani bunu yarın çekeriz. Tamam.
Aslında çok güzel bir özgürlükmüş.
Yani bunlar çok değerli şeylerdi. Evet. Yani o açıdan çok kıymetliydi yapımın desteği.
Çok kısa böleceğim. Değerli izleyenlere de söylemek istiyorum. Şu anda hani festivalimiz hala devam ediyor ve açık hava gösterimleri de devam ediyor. Ara ara şu anda oynayan filmin sesleri de geliyor. Hani onu da söylemek istedim. Devam etmek istiyorum tekrar sohbetimize. O zaman Mahpare Hanım'a dönmek istiyorum. Bu özgürlük sürecinde hiç Anladığımız kadarıyla tam destek aslında. Hep inanmışsınız. Hep yanında olmuşsunuz filmin aslında, Erkan Bey'in ve filmin. Ama hani o süreç sizin için nasıldı mesela? Yolu çıkamadığınızda nasıl bir çözüm üretmeniz gerekti? <laughs>
Şöyle, süreç tabii ki çok zordu. Çünkü şartlar çok zor her şeyden önce. 2700 metre bir rakımdan bahsediyoruz. Şubat ayı, yani kışın en yoğun yaşandığı ay ve yer dağlarda. Dolayısıyla şartlar, doğa çok zordu her şeyden önce. Biz bu zorluğu göze aldık. Ama öncesinde şimdi bu zorluğu nasıl sıkıntı olduğunu telafi edebiliriz diye de 4 kez farklı dönemlerde mekan seçmiştik. Bu mekanlara alternatifler geliştirdik. Yani doğayla aslında baş edebildiğimiz kadar bu alternatiflerle çözüm bularak ilerlemeye çalıştık. Tabii ki bunu yapamadığımız günler oldu çünkü doğa inanılmaz, öngörülemez her şeyden önce.
Evet.
Bugünlerde de beklemeye uygun gördük. Şimdi ben ekibime ve özellikle Erkan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yeteneğinden, hani kendisinin de bahsettiği gibi ikinci filmini yapan bir yönetmenin hani özgüveninden, cesaretinden bir yapımcı kesinlikle bunu desteklemek ister zaten. Hani bunun karşısında durmak sanata haksızlık olurdu. Başka çarem yoktu.
İyi ki desteklemişsiniz. Biz böyle bir film izledik. Güldeste Hanım, size dönmek istiyorum. Soğuklarınız nasıl <laughs> diyeyim ben önce.
Çok iyi, aşılandım. <laughs>
Çok zor şartlarda çekildiğini hani biz gördüğümüz kadarıyla sadece tahmin edebiliyoruz ama sizin için o şartlar nasıldı?
Bir kere çok güzel bir şey. Bu çok güçlü bir deneyim. Bir oyuncunun hayatında kaç kere yaşayabileceği bir deneyimdir bilmiyorum. Ben doğayla çok barışık bir insanım. Doğada çok zaman geçiren bir insanım. Kaz Dağları'na gidip oradaki nehirde kaygan taşların üstünde meditasyon yapıp yürüyen biriyim. O yüzden hani doğayla uzlaşmanın bir yolunu buluyorum. Evet, bütün zorluklarına rağmen de aslında sürprizlerden dolayı. Yani işte dediğim gibi karın içerisinde sesin kaybolduğunu öğrendiğimde şok olmuştum. Yani bizim Elvin'le oynadığımız bir sahne var ve ben Elvin'i duymadan, yani daha önce provasını yaptığımız için oradaki ritmi ve şeyi hatırlayarak, çünkü ses kayboluyor, görüntü gibi ses de kayboluyor. Bunu söyleyebilirim. Bir de yani gözünün alabildiği bir sonsuzluk ve bembeyaz.
Evet.
Yani hem fizyolojik olarak bir süre sonra gözü yoracak ve hasta edebilecek bir durum. Ama diğer taraftan da aslında benim Safiye'den anladığım, Safiye'nin bana anlattığı şeye de çok benzer bir şey. Dünya ve yaşamak, evren sonsuz, sonsuz bir şey. Ve o sonsuzluğun içerisinde kendi varlığını dirençle, inançla göstermek de keyifli bir şey. <laughs> Yani bunu Safiye olarak ve Güldestan olarak da söylemek isterim. Çünkü zaten o süreçte hep böyle bir şekilde kulağımın bir tarafında benimle iletişim kurdu. Mistik de bir karakter. Tanrı'dan çok bahsediyor.
Evet.
Zaten bir rahibe okulundan eğitim almış. Farklı yazılmış. Ben yönetmenime de teşekkür ettim bu kadar güzel bir karakter yazdığın için. Çünkü çok da şiirsel bir dili var. Oyuncu olarak her ne kadar onu doğal bir yerden hani tırnak içinde söylemek zor da olsa ama böyle bir şiir gibi geldi bana hep ve <laughs> bunları söylemek isterim unutmadan.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Turgay Bey, sizin için hem çekim süreci hem şu anda festival süreci nasıl geçiyor?
Yani aslında Antalya Film Festivali'nde olmak benim için gerçekten çok değerli bir hediye. Bunun için gerçekten Kubilay Bey'e ve Mahpare Hanım'a gerçekten çok teşekkür ederim ve ortak olarak yardım eden bütün ekibime teşekkür ediyorum. Ekibimize teşekkür ediyorum yani. Erkan hocamız senaryoyu yazmaya başladığı zaman bir yerde oturuyorduk. Dedi ki karakteri anlattı, anlattı, hikayeyi anlattı. Dedim ki hocam dedim bu karakteri ben oynasam ya dedim. Yok dedi, olmaz dedi, başka bir oyuncu düşünüyorum. Ben de dedim ki kim bilir belki ben oynayacağım dedim. Çünkü o kadar çok içten istemiştim ki yani çok apayrı bir karakterdi. İstemiştim, bayağı bir istemiştim. Sonra bir zaman sonra geldi, zaman geçti. Ben de artık umudumu kestim şeyden. Bir gün telefon çaldı. Turgay'cığım dedi, ben senden hiçbir şey istemiyorum, o da işini istemiyorum. Sadece senden şunu istiyorum. Benim generalimi oynar mısın?
Aslında beklenen telefon. <laughs>
Baktım gerçekten o mu dedim.
Yani dedim oynamamı, yani oynayabileceğime inanıyor musun? Evet dedi. Bütün kalbimle inanıyorum. Tamam dedim, oynarım dedim. Kapattım, şok oldum. Sonra tekrar telefona baktım. Allah Allah dedim, gerçekten beni aradı mı yani? Ve hani evet yani gerçekten hani bir anda şok oldum.
Ben rüya mı görüyorum, bu <laughs> gerçek mi?
Bir anda diyelim ki 5 yıl öncesine gittim. Tekrar bu tarafa geldim, yani şok oldum. Aa tamam dedim. Gerçekten ben bu karakteri oynuyorum. Sonrasında da zaten hani çekim için gittiğimiz mekanlarda şimdi dozerlerle yollar açılıyor. Hani o savaş dönemini diyelim ki o yokluk dönemini, işte boşalmış köyler vesaire, o dönemi aklınıza geldiği zaman aslında gidiyorsunuz dağın başında 2700 rakımda evler yok, insanlar yok, hiç kimse yok. Yönetmenimiz diyor ki şuradan yürüyün diyor. Yani yürüyelim de tamam, sis var, orada ayı çıkabilir, yani herhangi bir şey olabilir. Tamam yürüyelim diyoruz. Ben de Güldestan, hadi yürüyoruz Güldestan. Yani artık şey böyle
Hacı olduk hacı.
fırsattan istifade bir kurt ya da bir ayı yani parçalayabilir yani. O fırsattan istifade, ha geldi işte 2700 rakımda yemeğimiz de geldi diyebilir yani. O durum da oluşmadı çok şükür. O yüzden
Biz bir iki yerde gördük sanki kurtları falan ama.
evet.
Şöyle ama şunu da belirtmek isterim ben. Tabii ki tamamen sizi kadere ve belirsizliğe bırakmadık.
Yok yok tabii.
Jandarma, tabii ki silahlı
Tabii ki.
Jandarma vardı evet, yani jandarma duruyordu yani.
kuvvetler sürekli etrafımızdaydı ama tabii bu anlık bir şey
Evet. Evet evet.
Tabii güvenlik önlemleri alınmış
olabilirdi belki.
Ama tabii ki şöyle diyebilirim.
şekilde.
Şöyle diyorum ki bütün kalbimle söylüyorum. Benim için gerçekten muhteşem bir deneyimdi ve benim için gerçekten istediğim ve hocamıza da şunu söyledim. Dedi ki Turgay ben seni çok yoracağım. Dedim ki beni çok yor. Ne yapıyorsan yap. Bak suya da girerim, yüzerim de, karda yuvarlanırım. Ne istiyorsan bu karakter için ne gerekiyorsa her şeyi yaparım dedim. Ve gerçekten de o da sağ olsun baya bir suyumu çıkardı yani. <laughs>
Yani sizin çok yorulduğunuza eminiz. Biz filmi izlerken ama birazcık kendimizi dinlemeye ve sakinleşmeye o şeye girdik. Çünkü özellikle şu günümüz Türkiye'sinde her şeyi artı 2x'i alarak, hızlandırarak, sürekli tüketim çılgınlığıyla giderken biz her şeyi çok sindirerek izledik.
Evet.
Anlamaya çalıştık.
Evet.
O karda yürümeyi bir de biz deneyelim mi hissederek devam ettik ama hani bunun sizi korkuttuğu anlar oldu mu hiç Erkan Bey?
Çok iyi anlıyorum sorduğunuz şeyi. Şimdi bir Zaman, benim sinemamın temeli zaman mekan birlikteliği. Öyle söyleyebilirim. Yani sinemadan anladığım şey zamanı akışkan bir şey olarak görmekten ziyade, çünkü biz insanlar aslında bana göre sonsuz bir bekleyiş halindeyiz. Yani zamanın geçtiğini sadece zihinde bir kod var, o kronolojik bir şeye dönüştürüyor. Önce ve sonra diye yapıyor. Esasında bunlar yok. Her anda insan duruyor. Ve sinema bana göre bu durma anını yeryüzünde ifade edebilecek olan tek sanat. Böyle büyük bir fırsat var. Ve bir tefekkür ve varoluş alanı yaratıyor zamanı bu şekilde kullanmak. Ve tam olarak istediğim şey buydu. Bu, yani pragmatist yaklaşırsam meseleye korkutabilir. Yani kariyerinin henüz başında olan bir yönetmen görüntü almayı iyi biliyor, oyuncu yönetmeyi biliyor, hikaye anlatmayı biliyor da neden o zaman hani ana akım gibi anlatmıyor gibi böyle riskler, pragmatist olarak yaklaşırsam böyle bakabilirdim.
Evet.
Ama ben hayır dedim. Yani bunu buradan başlamayacaksam kaç tane film yapabileceğiz hayatımızda bilmiyoruz. Yani Tarkovski 5 tane film yaptı. Yani kaç tane yapabileceğiz bilmiyoruz. Dolayısıyla şimdi değilse ne zaman gibi bir şey oluştu bende. Bir de ilk filmimde ben yine böyle çektiğim halde biraz ilk filmin belki acemiliği, belki endişeleri biraz daha tempo yakalamaya çalışmıştım ve çok pişman olmuştum. Bunu yaptığım için gerçekten çok, sonrasında çok pişman olmuştum. Ve tekrar aynı şeyi yapmak istemiyordum. Yani ve bütün riskleri göze aldım. Yani Doğudan Fragmanlar hiç festival görmeyebilirdi de. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. O kadar büyük bir ilgi var ki dünyadan, doğudan fragmanlara. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Yani aldığımız mektuplar, aldığımız kabul mektupları, o kadar harika bir sürecin içerisindeyiz ki evet diyorum. İyi ki kendi sinemama bu şekilde aklımdaki gibi, yüreğimdeki gibi, gördüğüm gibi iyi ki girmişim diyorum. Çünkü o kadar doğru bir şey yaptığımı görüyorum ki. Yani sinemanın artık her şeyin hızlandığı çağda biraz nefes almaya ihtiyacımız var diyorum ve sinemanın da bu anlara ihtiyacı var. Böyle bir şeyi belki bu kadar tutkuyla bağlı olmayan, daha çok kariyer düşünen birisi olsaydım ve bu kadar büyük tutku hissetmeseydim çok korkabilirdim. Ama bütün samimiyetimle söylüyorum, her şeyi göze alarak ve yapımdan zaten özellikle bu yüzden beni ne kadar destekleyip, ne kadar özgür bırakabileceksin diye sorusunu, bu onayı aldıktan sonra bu çok önemli bir şeydi ve çok doğru bir şey yaptığımı görüyorum. Evet, korkutucu bir şeydir. Kariyerinin başında olan bir insan, bir yönetmen için gerçekten korkutucudur. Ama Niçin sanat yaptığını, bu film sanatı üzerine niçin bu kadar yoğunlaştığını düşündüğünü bilen bir yönetmen için de yapmak zorunda olduğum bir şeydi. Artık ne kadar film yapacağımızı bilmiyoruz, öyle söyleyebilirim.
O zaman şunu da ekleyebilir miyiz sorumuza? Az önce konuşmanızda söylediğiniz gibi hani zaman ve mekan çok gözetmeden aslında yapılan bir film. Film yapmayı öyle görüyorsunuz. Biz filmde çok spoiler'a girmek istemiyorum ama hiç içeri bir mekana girmiyoruz. Hani oyuncularımız giriyor ve bir diyaloglar devam ediyor. O sırada biz sadece dışarıdayız. Şu an bizim yaptığımız gibi aslında süregelen akışkan bir diyalog gidiyor ama dışarıda sanki günler geçmiş gibi sisler gelip gidiyor. Sanki güneş doğuyor ve batıyor gibi bir amaç var. Bu da bunu desteklemek için yapılan bir şey miydi?
Kesinlikle. Yani burada bahsettiğim gibi biz önceyi ve sonrayı işte bir takım kronolojik adımlarla oturtuyoruz ve değerlendiriyoruz. Diyoruz ki şu öncedir, şu da sonradır. Ama zamanın akışı o kadar tuhaf bir şey ki insanın <clears throat> bunu hissedebilmesi gerekiyor. Ben işte o zaman denilen şeyi hissettirmenin bir yolu olarak orada kameramı sabit koydum. Sis geldi, gitti, hava düzeldi, geldi, gitti, gece oldu, gündüz oldu. Bütün bunlar tabii ki bu zaman duygusunu insanlara ne kadar hissettirebilirsem, çünkü sinema dediğim gibi sadece hikaye anlatma, salt hikaye anlatma değil. Sinema <clears throat> hikaye anlatmanın ötesinde zamanı hissettirme, zamanı inşa etme ile ilgili bir varlık alanı, bir ontolojik mesele o benim gördüğüm şekliyle. O yüzden de bir de bahsettiğim gibi yani karakterler iç mekana geliyorlar konaklayacakları yere. Dışarı dikkat ederseniz dışarıdayken onlara yaklaştım, dinlendikleri anlarda yaklaştım ama kapalı bir mekana girdiğinde bizim gerçeklik dediğimiz şey, yani algıladığımız şeyin sınırlarına ulaşmış oluyoruz. Oradan ötesi başka bir bilgi gerektiriyor. Ben buna işte sinemanın hakikati diyorum. O benimle sahne ondan sonra konuşmaya başlıyor. Çünkü orası gerçekten insan tasavvurunun üretebileceği başka bir gerçeklikti evin içi. Ben izleyiciyi bunu görmeye zorladım. Yani ben tahmin ediyorum başta tedirgin etti, ne oluyor? Niye girmiyoruz içeriye?
Evet, yani o bir girmek istedik, çok merak ettik.
Girecek, izleyici içeri girmek istiyor. Bunun tedirginliğini yaşasın istediğim izleyici. Bir süre sonra bu filmin tarzının böyle olduğunu anladıktan sonra izleyici bu kez o hakikat dediğim şeyi görmeye kendisini zorluyor. Tabii ki bazıları görebilecek, bazıları tabii ki görmeyecek, vazgeçecek. Yani o konforlu alandan çıkmak istemeyecek belki izleyici, diyecek ki neden bunu yapayım. Ama ben çıkmasını tercih ettim. Çıkması yönünde onu telkin ettim ve bazılarının için böyle oldu, bazıları için olmadı tabii ki.
Bir yerden... Ha, buyurun.
Eklemek isterim.
Lütfen.
Şimdi film aslında işte hani belli bir zaman kırılması var ve yavaş akan bir zaman var ama öbür taraftan da ölüm var filmde, tecavüz var, yol var, ölüm tehlikeleri var.
Evet.
İşte küçük bir çocuğu gömmek zorunda kalan iki yalnız kadın var. Daha savaş var bu hikayede yani.
Evet.
Yani aslında dünyanın derdi olan her şey var bu filmde. Bütün o yavaşlığın, bütün o zaman kırılmasının içinde. Zamansız, yani zaman var olduğundan beri savaş var. Zaman var olduğundan beri kadınlar bu savaşların kahrını çekiyor.
Evet.
Ve zaman var olduğundan beri aşk var, terk edilmek var, ölüm var. Yani benim bütün bu filme dair, şimdi izlerken de ilk defa bugün oyuncu arkadaşlarımla beraber izledik. Yıllarca tiyatro yaptım büyük salonlarda ve sen sahnedeyken seyirci karşıda. Şimdi ilk defa sen sahnedesin ve seyirciyle de aynı zamanda karşıdan kendine bakıyorsun, hikayeye bakıyorsun, içinde bulunduğun hikayeye bakıyorsun. Dolayısıyla hani o bütün o intim, bir tane tane konuşalım mı artık fikri çok hoşuma gitti bu filme dair.
Evet.
Yani evet, yani bir kaydırmayı, bir birbirinin gözüne bakmadan bir böyle bir duralım mı?
Konuşmayı.
Bir tane tane dinleyelim mi birbirimizi? Teklifi geldi bana filme dair. Bunu da eklemek istedim.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Ya, filmde dikkat ettiğimiz konulardan biri zaten hani geçmişte geçen ve aslında kökenleri farklı da olabilecek karakterlerden bahsedilen bir filmde çok güzel de bir Türkçe ile izledik. Hani gerçekten o tane tane hissi orada geldi zaten, sizin söylediğinizde daha da pekişti şu anda.
Evet.
Şunu merak ediyorum ama bunu size sormak istiyorum Güldestan Hanım. Sizin de söylediğiniz gibi ölüm de vardı, tecavüz, hani savaş da bunların hepsiyle beraber var aslında. Hani bunlar var diye belki de savaş var. İki kadın izliyoruz, Zeynep ve Safiye, ve onların içinde de aslında büyük bir çatışma ama aynı zamanda hayatta kalabilmek için birbirlerine olan da bir tutunma vardı.
Evet.
O süreç, hani o hissiyat neydi sizin için?
Ya, yani senaryoda net bir şekilde Zeynep'le Safiye'nin çok özel anları yok. Yani hep bir mesafeden birbirlerine bakıyorlar ama yüzleştikleri yerde Zeynep Safiye'ye diyor ki ben senin dışarıdaki Rahminim diyor.
Evet. Evet. O da diyor ki sen <laughs> çoktan ölürdün. <laughs>
Aynen. Yani aslında böyle bir şey gibi, yani bir kadının iki personası gibi düşündük. Biz ikimiz çalışırken Elvin'le, provalarımızı baş başa yaparken, ezberlerimizi çalışırken ve hep bunun üstünden gitmeye çalıştık. Yani iki farklı kadın aynı adama aşık.
İyi misiniz?
Aynı <laughs> evet.
Estağfurullah. <laughs>
Aynı adama aşık. Çünkü aslında ben öyle düşünüyorum. Hepimiz birbirimizin aslında personasıyız ve hepimiz birbirimizin görmek istediğimiz yüzleriyle birbirimizi görüyoruz. Ama baktığın zaman büyük resme hepimiz bu koca kainatın bir parçasıyız ve hepimiz görmek istediğimiz gibi görüyoruz hayatı gibi bir şey diyebilirim aslında. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Biz birazcık aslında düşünmemiz gereken bir film izlediğimizi düşünüyorum ben. Antalya seyircisi bu arada festival konusunda ki içerideki sorulardan da anladığımız kadarıyla onlar da biraz <laughs> düşünmeye başlamış gibi bir gün geçirdi bizce. Elinize, emeğinize sağlık. Bu yılki mottomuz kalpten, yani gördüğümüz her şey kalpten ve biz bu emeği görünce gerçekten kalpten bir film izlediğimize inanıyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz, değinmek istediğiniz bir şey var mıdır? Mahpeyker Hanım, sizinle başlayayım <laughs> isterseniz. Önce Erkan Bey'le başlayayım, sizi sonra alayım.
Ben çok teşekkür ederim. Biz filmleri seyirciler için yapıyoruz. Yani tabii ki kendimiz, yani sanat dediğimiz şeyi üretiyoruz ama işte sinemanın alıcısı izleyici ve festivaller öyle bir şey ki yani bizim ürettiğimiz filmlerin sinema salonlarında bir karşılığı yok. Dolayısıyla festivallerde seçkin filmlerimizi hakkını verecek insanların olduğunu düşünerek festivallere gönderiyoruz ve insanlar da filmimizi izlediğinde çok mutlu oluyoruz. Yani bu bir arkadaşımıza filmimizi izletmemiz gibi bir şey değil. Çok daha değerli bir şey ve büyük bir şey. O yüzden gelen herkese, salonu dolduran herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir şeydir. Yani seyirciye akıl vermek haddimiz değil. Seyirciye neyi izlemesi gerektiğini söylemek haddimiz değil. Onlar ne denir ona? Teveccüh gösteriyor ve bizim filmlerimize geliyorlar. Bu çok kıymetli bir şey. Bu yüzden gelen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Turgay Bey, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ya şöyle diyebilirim, sevgili jüri üyelerimiz ve seyircilerimiz bizi onurlandırdıkları için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Evet, zor zor bir film yapıldı ve ama Kubilay Bey'in dediği gibi yani biz kimseyi zor durumda bırakmak gibi ya da işte Belki seyirci de karşılığını bulamayacak. Ama elimizden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalıştık. Seyirci de gerçekten bizi yalnız bırakmadılar. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Güldes Hanım, sizin eklemek istediğiniz var mı?
Ben şunu söylemek istiyorum. Dünya gerçekten zor, her zaman zordu ama şimdi böyle artık her şeyi daha net gördüğümüz bir yerde, yani Orta Doğu'nun kalbinde çocuklar aylarca bombalandı. İşte dünyanın her tarafında bir sıkışmışlık, bir boğulma hissi var. Bence dünya bize diyor ki artık kalbe inin, tenden tine inin diyor. O yüzden Antalya'ya kalpten sevgiler. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Nokta olduğunu düşünüyorum. Doğudan fragmanlara çok güzel bir yolculuk diliyoruz. Buradaki festivallerde de, yurt dışındaki festivallerde de inşallah. Kalpten Filmler, teşekkür ederim. Kalpten Filmler Antalya Altın Portakal Film Festivali boyunca devam edecek değerli izleyenler. İyi akşamlar.